Merhabalar. Hoş geldiniz sevgili canlarım, abonelerim, arkadaşlarım. Evet, Haycanların efendisi BulMy. Beraber yine yollara düştük. Sizlere sevgilerimizi sunuyoruz. Mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta olsun. Ancak çok çok dikkat edin lütfen. Acayip derecesinde bir Covid salgını var. Ama ne hikmetse Covid'siniz denmiyor. Ya grip deniliyor ya zatürre deniliyor ama verilen ilaçlar Covid ilaçları. Aman yani insanlar, arkadaşlarım, yeğenlerim neler çektiler, neler. Lütfen kendinize dikkat edin. Bol bol C vitamini, toplu taşımalarda maskesiz binmeyin. İnanın bu seferki çok daha farklı bir versiyon. Yani gençler dahi dayanacak güçte değil. O kadar kötü sallıyor ki size anlatamam. Aman yani lütfen rica ediyorum. Kendimizi, kışa giriyoruz biliyorsunuz. Kışa giriş ve kıştan çıkışlarda madensel tuzlarımız azalıyor. Bol bol yeşil yapraklı salata, göbek. Bunlar çok çok önemli. Bu bitkilere yer verin. Sadece tavsiye ediyorum. Seçim hakkı sizindir. Hani istemiyorum kimse sıkıntı yaşamasın. Çünkü biz 10 gündür bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama işin tuhaf yanı hiçbir şekilde söylenmiyor. Yani şu var bu var şeklinde değil olaylar. Saklanıyor öyle söyleyeyim herhalde diye düşünüyorum. Yani bir insan niçin grip denilip de eve gönderiliyor onu da anlamış değilim açıkçası. Yine gördü bir arkadaşını ve bu şu anda başladı patinajı çizmeye. Yani. BulMy? BulMy, hi. Hoştu mami BulMy. Hava çok güzel. Güzel bir haftaya başlangıcımız olsun. Bol kazanç, sevgi dolu, mutlulukla dolu, hayırlı günler bizlerle olsun diyorum. Hepinize sevgilerimizi sunuyoruz.